Aralıklı oruç nedir? Aralıklı oruç diyetinin faydaları nelerdir? Emziren anneler aralıklı oruç yapabilir mi? Aralıklı oruçta neler tüketilir? Aralıklı oruç diyetini diyetisyen Şeyma Gülşen Oral anlatacak. Az sonra.
Evet, tatlı mı tatlı bir konuğumuz var.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Diyetisyen Şeyma Gülşen Oral. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, iyi gördük.
Teşekkür ederim.
Aralıklı oruçtan bahsedeceğiz. Son zamanlarda çok sık duyuyoruz bunu.
Evet.
Aralıklı oruç nedir?
Şimdi aralıklı oruç aslında belli bir zaman aralığında oruç tutma ve belli bir zaman aralığında da yemedir. Yani aslında aralıklı oruçta ne yiyip ne yemeyeceğimiz değil de sadece belirli bir süre arasında veya ne zaman neyi yiyeceğimiz tamamen önemlidir. Yani az öğünle beslenme.
Mesela modelleri nelerdir?
Aralıklı oruçta şimdi en çok kullanılan zaten model 8-16 beslenme modelidir. Bu modelde amaç 8 saatlik beslenme süresinde beslenmeyi sağlamak, 16 saatlikte açlığı korumaktır tamamen. Veya 5-2 yöntemi, yani haftanın 5 günü ard arda olmayan 2 günlerde normal günlük alacağımız kalorinin %25'ini alarak bir beslenmedir. Veya şöyle bir yöntem de var. Haftanın bir günü sadece bir öğün beslendikten sonra 24 saat bir oruç tutma. Bu şekildedir.
Bir zararı yok değil mi? Hani böyle bayılan falan olmuyor.
Şöyle tamamen bir uzman kontrolünde olmalı zaten.
<laughs>
Herhangi bir sağlık problemi olan bir kişi varsa, diyabeti olan veya hamile veya emziren bir anne gibi bunlar kesinlikle yapmamalılar.
Faydaları neler peki?
Şimdi şöyle, aralıklı orucun aslında çok fazla faydası var. Özellikle insülin direnci olan hastalarda insülin seviyelerini düşürdüğü gözlemlenmiş. Biraz yaşlanmayı geciktiriyor aynı şekilde. Kansere yakalanma oranını çok fazla düşürdüğüne dair çalışmalar var. Özellikle kalp damar sağlığı üzerine kolesterol değerlerini düşürdüğüne dair çok fazla çalışmalar var. O yüzden bu tür problemleri olanlar kesinlikle denemeliler. Ama tabii ki uzman kontrolünde.
Evet. Peki oruç saatinde işte ayran, süt, kahve gibi şeyler içilebilir mi?
Şöyle ki oruç saatinde aslında dini oruç gibi değil bu. <chuckles> Dini oruçta herhangi bir şey yeme içme yasak ama aralıklı oruçta şekersiz çay, sade bir kahve, su bunların hepsi serbest. Ama kalori içeren, yani süt, ayran veya sütlü kahve veya tatlandırıcılı bir light zero bile olsa içeceklerin hepsi yasaktır maalesef ki. Çünkü hepsi aralıklı orucu bozmuş oluyor.
Peki emziren anneler bunu yapabiliyor mu?
Şöyle ki emziren annelerde özellikle bebekleri 1 yaştan küçükse kesinlikle istemiyorum. Ama 1 yaştan büyük olan annelerde bazıları da ek gıda daha az süt verdiği için yapabilirler. Ama tabii ki değerlendirip bir uzman tarafından ona göre. Çünkü sütlerinin de azalmasını istemeyiz. 2 yaşına, 2,5 yaşına kadar emzirebilirler.
Bu süreçte de çocuğu da <chuckles> Ya şöyle, emziren anneler için de özellikle aralıklı oruç değil de daha çok hani protein ve sebze ağırlıklı, yani Akdeniz diyeti usulü beslensinler.
Onlar neler yapsın peki?
Daha az karbonhidrat, yani sütüm artsın diye şekerdi, işte tatlı kompostolardı, şekerli bir şekilde tatlılardı.
<laughs> Abartmasınlar çok.
Tabii bunları tüketmesinler, bunlar sütü artırmıyor aslında. Tamamen su tüketmeleri yeterli ve sağlıklı.
Yeşillik arttırıyor değil mi sütü aslında?
Tabii ki dereotudur, yeşil yapraklı sebzelerdir, bunların hepsi artırır.
Hani biz böyle biliriz.
Hani maydanoz türü şeyleri çok fazla önermeyiz ama dereotu, ıspanak, işte mevsim sebzelerinden tabii ki değerlendirilebilir.
Evet. Peki tüp mideliler bunu yapabilirler mi?
Şöyle ki tüp midelilerde zaten ilk bir sene çok fazla yiyemiyorlar. Özellikle artık bir seneden 2 sene arasında bir geçiş dönemidir. O yüzden 2 seneden sonrasında yine bir uzman kontrolünde. Çünkü zaten tüp mideliler ilk başta ilk 6 ay özellikle diyetisyen kontrolünde zaten ilerlemeli.
Evet, benim annem de oldu. Buradan sevgilerimi ileteyim.
<chuckles>
Onu çok sevdiğimi de ileteyim. Annemi babamı çok seviyorum. Buradan kocaman sevgiler. Ama annem de mesela şu anda çok az yiyor. Az az yiyor.
Hı hı.
Ama oruç tutmasında bir sakınca olacak mı? Mesela şu an daha yeni oldu.
Kaçıncı senesi şu anda?
Yani 1-2 aylık.
Daha çok yeni. Zaten hani iştah olarak zaten çok az besleniyordur. Atıyorum bir tane yumurta yediğinde zaten doyuyordur fazlasıyla.
Evet, evet doyuyor.
Ama bu konuda yine de hani kendisinin durumunu değerlendiren doktoru ve diyetisyenine danışmasında yine fayda var. Şu anda genel geçer bir şeyler söylemek 2 aylıkken biraz yanlış olur.
Evet. Peki kimlere uygun değildir? Özellikle şunlar yapmamalı dediğiniz.
Şöyle, özellikle tip 1 diyabeti olanlar, kesinlikle kan şekeri problemi yaşayanlar, hamileler, hani çok fazla çünkü zayıflayacağım diye bu süreçte kendilerini aç bırakabiliyorlar.
Evet.
Emzirenler en başta dediğim gibi özellikle 1 yaştan küçük bebeği olanlar varsa kesinlikle istemeyiz bu tür sorunlarda. Bir de bazılarında tabii bazı kadınlarda aynı şekilde özellikle regl düzensizlikleri yaşayan kadınların çok fazla yapmasını istemeyiz. Hormonal yapıyı etkilediğinden ötürü.
Evet. Nasıl başlanıyor peki? Yani böyle birden mi başlıyorsunuz?
Ya aslında şöyle, <chuckles> aralıklı oruca mesela ben yarın başlamak istesem tamam artık yarın mesela 8-16 en çok zaten kullandığımız yöntem budur ve yaşam tarzına en uygun yöntem de budur zaten.
Saati mi vardır, günü mü vardır? Nasıl başlamalıyız?
Ertesi gün saat 11'de ben kahvaltımı yaptım. Daha sonrasında zaten akşam 7'de zaten 16 saatlik açlığı korumak için 7-11 arasında sabah geceden sabaha kadar olan süreçte bir 16 saatlik açlık olmuş oluyor zaten.
Hı hı.
Bu süreçte sadece aralıklı oruçta özellikle hani şunu da söylemek isterim. Sabah kahvaltı, akşam yemek normalde 2 öğündür ama çok fazla zorlananlar için bu aralıkta özellikle 8 saatlik zaman dilimi arasına sığdırdığımız için yemeği bu arada bir ara öğün olarak bir şeyler tüketebilirler. Ve bu şekilde zaten başladığımızda 11-7, daha sonrasında artık su, bitki çayı vesaire içerek ertesi gün tekrar 11.
Neler tüketebilirler peki bu arada?
Şöyle ki aralıklı orucun aslında bir güzel yönü herhangi bir yasak yok. Kesinlikle şunu yeme, tatlı yeme, işte ekmek yeme, işte pilav yeme, böyle bir yasak yok. Her şey tüketilebilir. Zaten kolay bir yöntemi de bizim için iki öğünde olduğu için daha fazla kaloriyi hani ona göre sığdırabiliriz. Doyarak kalkmış oluyoruz biz bu iki öğünden. Çünkü az az sık sık beslenmedense biz bu iki öğünde, yani normalde az az 6 öğünde mesela işte öğün başına 250-300 kalori alıyorsak burada 400-500 kalori bile alsak zaten doyarak oldukça fazla bir şekilde ve istediğimizi yiyerek aynı şekilde kalkabiliyoruz. Bu yöntemi güzel o yüzden.
Evet. Peki ne kadar süreli uygulanır?
Şöyle ki özellikle hani 8-16 yöntemi kişinin herhangi bir problemi yoksa, az önce saymış olduğum kişiler hariç tabii ki yapamayacak olan, ömür boyu yapılabilir. Tamamen yaşam tarzı haline getirilebilir. Hem bu sayede daha sağlıklı bir beslenme, kişinin kilo üzerine de bir problemi varsa ömür boyu bunu da korumuş olacaktır.
Evet, peki çocuklarda kullanılabilir mi? Yani çocuklar uygulayabilir mi bunu?
Ya şöyle, büyüme gelişme çağında olacakları için çocuklarda çok fazla, özellikle 18 yaş altı istemem. Hani boy uzaması durabilir aynı şekilde veya genç kızlarda aynı şekilde tam böyle regl düzenlemesinin olduğu bir dönem olacağı için adet düzensizliklerine o yaşta sebep olabilir. O yüzden çok fazla önermem çocuklarda.
Peki onlara tavsiyeniz var mı? Hani şunu yaparlarsa zayıflarlar diye bir öneriniz.
<chuckles> Ya çocuklarda şöyle, özellikle pandemi sürecinde maalesef ki çok fazla da evde kaldılar.
Evet.
Hareketsiz kaldıklarından online eğitimler derken çok kilo aldılar. Bu süreçte sadece annelere de artık tavsiye, çocuklara abur cubur, pasta, kek vesaire değil. Evde bile olsa en azından onların da yapabileceği basit YouTube egzersizleri aynı şekilde. Çünkü hareket yetenekleri azaldı. Onun dışında beslenme olarak da zaten çocuklar büyüme gelişme çağındaysa en çok ihtiyaç duydukları şey proteindir. Et, süt, yumurta, bunların hepsi zaten anneler bunları versinler. Yanında ilaveten sebze ağırlıklı bir şekilde beslenmeleri zaten kilo korumayı sağlayacak.
Evet, peki su ne kadar tüketelim günde, gün içerisinde?
Şöyle ki aslında suyu günlük almamız gereken minimum miktar kilogram başına 30 milim sudur. Bu şekilde olacağı için atıyorum 70 kilo bir insan 30 milim su ne kadar ediyor? 2,1 litre. Yani minimum 70 kilo bir insan 2,1 litre su içebilmeli. Tabii ki bu 40 milim, 30 ila 40 milime kadar çıkabilir. Yani 70 kilo bir insan 2 litre ile 3 litre arası su içebilir. Bu şekilde bir planlama yapılabiliyor.
Evet, o zaman bir kısa reklam arası diyelim, sonra devam edeceğiz.
Tamam, teşekkür
Evet, diyetisyen Şeyma Gülşen Oral'la devam ediyoruz. Peki Şeyma Hanım, bu dönemde bize detoks için önerebileceğiniz böyle detoks suları falan böyle çok görüyoruz. Bir yandan tencereler kaynıyor mutfaklarda, bir yandan detoks suları görüyoruz.
<chuckles> Ya evet, şöyle ki özellikle hani çok yoğun ödemi olan kişiler için hani detoks suları bir diğer amacı şudur. Aslında tamamen zayıflatması için değil de bir tok tutması, iki işte ödem atması için. Hani detoks suyu aslında olmasa da olur ama sadece diyetlerde verme amacımız biraz daha tok tuttuğu için kişinin o iştah baskılanmasını sağlıyor. O yüzden özellikle açlık problemi olanlar varsa veya ödem problemi olanlar varsa atıyorum geceden 1 litre suyun içerisine en azından günlük içeceği suyun yarısını detoks suyu şeklinde içebilir.
Ne ekleyebilirler içlerine?
Veya tam da ona gelecektim.
Hı hı.
1 litre suyun içerisinde mesela özellikle açlık yaşayanlar için işte bir tane kabuk tarçın aynı şekilde, taze nane yaprakları, çünkü bunlar da aynı şekilde nane de tok tutucu bir sebzemizdir aynı şekilde. Karanfil, tatlı bir su aynı şekilde seviliyorsa kırmızı elma dilimleri, yarım elmayı dilimleyip aynı şekilde içerisine atılabilir. Geceden bu suyu sabaha kadar bekletmeleri yeterli. Ama kesinlikle detoks sularında yapılan yanlış şu, kaynatılıyor. Kaynatılsın istemiyoruz. Sadece malzemeleri içine atalım ve o malzemeler aynen beklesin.
O da sıcaklığında.
Hani yazınsa soğuk su olarak tabii ki tercih edilebilir, hiç sorun değil. Ama kaynatıldığında o su detoks suyu, yani su değil de artık çay olmuş oluyor. Ve çay içtiğimizde vücudumuz o sudan faydalanamıyor. Tamamen o suyu atmış oluyoruz vücuttan. O yüzden bir diğer yanlış da tamamen çaydır, kahvedir, özellikle az su içen kişilerde işte kabızlık vesaire problemleri yaşandığı için ne tüketiyorsun? Ben zaten çay tüketiyorum, işte kahve tüketiyorum, bunlar su yerine geçmiyor mu deniliyor. Buradaki yanlışı en azından düzeltmek adına hiç su içemeyen kişiler bile en azından sade suyu sevmiyorlarsa aromalandırarak, kesinlikle aromalandırarak kişi istediği meyve dilimlerini atabilir içerisine, hiç sorun değil.
Evet, suyu sevmeyenler de kullanabilir böyle bu şekilde.
İşte tatlı portakal dilimleri atılabilir aynı şekilde veya ananas dilimleri, hani tatlı bir su seviliyorsa tamamen, çünkü kabuk tarçının çok ağır bir yapısı vardır maalesef ki. Onlardan etkileniliyorsa tarçın kesinlikle zorunlu değil. Veya ödem problemi olan varsa aynı şekilde suyun içerisine işte limon, maydanoz aynı şekilde, karanfil taneleri atılabilir aynı şekilde. Bir de eğer ki midesinde kişinin problem yoksa tavsiyem sirke. Herhangi bir meyve sirkesi olabilir. Güzel bir şekilde hem bağırsakları temizleyecektir hem de vücuttaki ödemin atılmasını sağlayacaktır.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık Şeyma Hanım.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah daha uzun sohbetlerimiz olur.
İnşallah, teşekkür ederim.
Bu haftada bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya yine sizi burada bekliyor olacağım. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.